Sanki durdu zaman, yollarımızın kesiştiği o akşamüstü. Yorgunluğun izleri vardı yüzümüzde ve birkaç saniye seninle göz göze. Masumluğunun, kırgınlığının hali vardı üstünde. Ürkekliğin de cabası. Kim bilir hangi kadersiz aşkın içinden geldin. Etrafına bakıyor, lakin göremiyor gibiydin. Dalgın dalgın yürüyüşün kaldı gözlerimde. Seni bir daha görmek, umut, nasip. O yol kesişiminde unuttum yorgunluğumu, hayata küsmüşlüğümü. Bir ateş düştü o anda, gömleğimin sol üst cebinden içeri. Yaktı, yandım ben de. Sesim çıkmadı, bağıramadım akşamın sessizliğinde. Her akşam yol kesişiminde bekledim seni. Sana haber vermeden, sessizce. Görmüyordun beklediğimi ve ben bilmezdim adını, oturduğun semti, mahalleyi. Oysa şimdi iple çekiyorum her akşamı. Seni görmenin umudu ceketimin iç cebinde. Kendimi gördüm sende. Gözyaşların saklıydı kahkahalarının içinde. Belki de seni değil, kendimi beklemişim. O akşamüstü seni gördüğüm yol kesişiminde.